Sokakta yürürken, parkta otururken her an karşınıza çıkabilirler. Ansızın yanınıza gelip sigaranızı söndürmenizi isteyebilirler. Kendileri küçük ancak yaptıkları iş gerçekten çok büyük. İşte sigara ile mücadelenin en etkili neferleri.
Bir gün sigara içerken onları karşınızda görürseniz hiç şaşırmayın. Yanınıza gelip sigaranı söndür amca, teyze, abi, abla diyebilirler. Onlar gönüllü elçiler. Sokakta, parkta nerede görürlerse sigara içenleri bulup uyarıyorlar. Kısacası gözleri üzerinizde. Sağlık Bakanlığı'nın Dünya Tütünsüz Günü nedeniyle toplum bilincini artırmak ve sigara kullanımını azaltmak amacıyla başlattığı Sigaranı Söndür, Çiçeğini Al kampanyasının başrol oyuncuları ise çocuklar. Ankara'da Kuğulu Park, Kurtuluş Parkı ve Cebeci'de farklı saatlerde ilköğretim öğrencileri ellerindeki dövizlerle dolaşarak adeta dedektif gibi sigara içenlerin yanına gidiyor. Çeşitli gösteri ve oyunlarla, hatta tüm sevimlilikleriyle sigarayı bırakan herkese çiçek hediye ediyorlar. Yoldan geçen vatandaşların da alkışlarla destek verdiği kampanyada minikler sigarasız hayat istiyoruz. Sağlığın için o sigarayı söndür. Kendini de bizi de zehirleme. Sevdiklerin için bağımlı olma. Temiz hava çok güzel. Temiz bir dünya istiyoruz pankartlarıyla dolaşmayı sürdürecek. Kim bilir, belki sizi de bulurlar.